Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Yay burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize Yay burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz, neler olacak, neler bitecek hepsine bakıyorum arkadaşlar. 8 kartla bakacağım. İlk 4 kartı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet arkadaşlar, her şey gönlümüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız kılıç üçlüsü. Öncelikle şunu söyleyeyim, kılıç üçlüsü değişken bir karttır. Olumlu mu olumsuz mu bize diğer kartlar söyleyecek. Çünkü kendimizle ilgili çok önemli bir adım atacağız, bir kapıdan geçeceğiz ama istemeyerek yapacağız bunu. Bu istemeyerek yaptığımız olay bizim için olumlu mu olumsuz mu bunu bize diğer kartlar gösterecek. Aynı zamanda gördüğünüz gibi bir kalbe saplanmış 3 tane kılıç var. Aşk hayatınızda 3. şahısların önemi çok büyük. Yani partnerinizi aldatıyorsanız bunu yapmayın. Dökülen yağmur damlaları sizin gözyaşınız olabilir ya da partneriniz sizi aldatıyor olabilir. Bu yüzden çok dikkatli olmanızı ve çok iyi gözlemlemeniz gerektiğini de sakın unutmayın. Ama ne olursa olsun bir kalpte 3 kişi, yani 3. kişi olmaz. Eğer aldatıyorsanız lütfen bir an önce durdurmanızı öneririm. Değnek Kraliçesi. Manevi gücümüzü sağlayamıyoruz. Eleştiriye ve beğenilmemeye de açık değiliz arkadaşlar. Bu yüzden birazcık kendimizi törpülememiz gerektiğini söyleyeyim. Aynı zamanda enerjimizi hayattan zevk aldığımız olaylara verirsek daha mutlu olacağımızı söylüyor kartımız bize. Kendimize güvenirsek imkansız görünen her şeyi başaracağımızı ve kendimizdeki özellikleri başkalarını etkilemek için değil hayatımıza yön vermek için kullanmamız gerektiğini de söylüyor. Küçük ama etkili düşmanlarımız var. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bir tarafımız yükseliş, bir tarafımız uçurum. Eğer uçurumdan aşağı düşmek istemiyorsanız Lütfen önünüze çok dikkat etmeniz, bastığınız yere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Düşmanlar hemen ayağımızın ucunda. Bir elimizde değneğimiz, diğer elimizde ayçiçeğimiz, emeklerimizin karşılığını fazlasıyla alacağız. Özellikle Bitcoin ya da parayla yatırım, yani sanal parayla ilgili yatırımlarınız varsa ya da normal yatırımlarınız varsa gördüğünüz gibi zirve dağlar var. Çok ama çok mutlu olacaksınız. Hepsinin karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Bunu da söylüyor kartımız bize. Tılsım sekizlisi arkadaşlar, yepyeni bir yol seçeceğiz hayatımızda. Uzun bir yol olacak ama mutlu bir yol olacak bizim için. Kendi gücümüzü, kendimizi yeniden keşfedeceğimiz bir yol olacak arkadaşlar. Bu yolu da giderken geçmişte yaptığınız hataları ve geçmişte aldığınız riskleri tekrar yapmamanız gerektiğini sakın ola ki unutmayın. Aynı zamanda parayla uğraşıyorsunuz gördüğünüz gibi. Çok güzel bir geleceğin de başındasınız. Bunu çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Özellikle yapacağınız yatırımların sonucunu, karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Bunu da sakın unutmayın arkadaşlar. Yeter ki geçmişte yaptığınız ve aldığınız riskleri tekrar almayın yay burcu arkadaşlarım. İmparator kartımız. Şöyle söyleyeyim, karşıda zirve dağlar var. Biz de bir dağın üzerindeyiz ama arkada büyük bir boşluk var. Bu yüzden alacağınız yardımlara, özellikle aklınızdaki projeleri gerçekleştirirken alacağınız yardımlara çok dikkat edin. Çünkü hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Ama çok güzel müjdeler veriyor İmparator kartı bize. Özellikle uzun zamandır beklediğimiz ya da gerçekleşmesini istediğimiz olayların olacağını, gerçekleşeceğini müjdeliyor bize. Kurmamız gereken düzen için acele etmeliyiz ve ilişkilerimizi daha sağlam temeller üzerine oturtturmamız gerektiğini de söylüyor. Her ne kadar olayların seyri bizim için çok iyi gitse de arkadaşlar, boşlamamamız, durmamamız, yolumuza hızlıca enerjimizi vererek yolumuza devam etmemiz gerektiğini de söylüyor. Bir elimizde asamız, diğer elimizde narımız, birimizin bin olacağı, bereketimizin kat ve kat artacağını söylüyor. Aşk hayatınızda da daha net kararlar vereceksiniz. Geleceğinizi etkileyecek daha iyi kararlar vereceksiniz ama geçmişte yaptığınız hataları tekrar yapmayın. Gördüğünüz gibi burada da bir elimizde değneğimiz, diğer elimizde ayçiçeğimiz. Gerçekten bereketli bir dönem olacak sizin için Yay burcu arkadaşlarım. Evet, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin Net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından sizlere söyleyebilirim arkadaşlar. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer kartlarımıza. Tabi bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın beni. Değnek altılısı. Arkadaşlar oyunun kurallarını tekrar biz koyup biz yöneteceğiz. Hiç merak etmeyin ve sonunda kazanan biz olacağız. Kendimizi de ödüllendireceğimiz bir dönem olacak. Kendinizi ödüllendirirken elinizi korkak <laughs> alıştırmayın lütfen. Özellikle aile içinde bozulan huzurunuzu tekrar kazanacaksınız ve yolunuza daha mutlu bir şekilde devam edeceğinizi söylüyor değnek altılısı bize. Şöyle söyleyeyim. Gerçekten bu üzerinizde kötü enerji vardır ya, hissedersiniz ya bir negatiflik. Onu kırıyorsunuz arkadaşlar. Zafere ve başarıya çok çabuk ulaşacaksınız. Aşk hayatınızda da, iş hayatınızda da, parada da, her konuda ne kadar çok engeliniz varsa bu bindiğiniz at misali üstünden atlayıp geçeceksiniz. Hiçbir engel sizi zorlamayacak. Bundan emin olabilirsiniz. Yeter ki şu üç kartımızın dediğini yapalım. Aynı zamanda arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum size. Herkesten ileride hızlı olacaksınız. Çünkü bir tek siz atın üzerindesiniz. Bu yüzden arkanızı iki kat kollamanız gerektiğini de sakın unutmayın. <clears throat> Evet arkadaşlar, gelelim diğer kartımıza. Tabi bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Değnek üçlüsü, 3 piramit, 3 piramit. Hayatınızdaki en önemli 3 noktayı belirleyip bir an önce harekete geçiyorsunuz. Kendinize güvenmeniz sayesinde, bakın iki kartımız da aynı şeyi söylüyor size. Kendinize güvenmeniz sayesinde imkansızı bile başarabilirsiniz. Yeter ki bir an önce harekete geçin. Aksi takdirde fırsatlarınızı kaçırabilirsiniz arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Ev almak, ev satmak, taşınmak, bir yere gitmek, başka bir yerdeki arkadaşınızın da sizin yanınıza gelebileceğini söylüyor kartımız bize. Ve en önemlisi aşk ve iş hayatınızda ne yapmak istiyorsanız bir an önce karar vermeniz gerektiğini, detaylara boğulmamanız gerektiğini de söylüyor değnek şövalyesi bize. Üzerimizde ve önümüzde gördüğünüz gibi bir siyah kedi ve kertenkeleler var. Bu yüzden çevremizde ki insanlara çok dikkat etmeli. Düşmanı başka safta değil, kendi safımızda aramamız gerektiğini de sakın unutmayın ki kendinize güvenmeniz burada devreye giriyor. Yanınızdaki insanlara güvenmeyin arkadaşlar. Zaten Karşınızdaki insanlara hiç güvenmeyin. En büyük darbeyi yakın çevrenizden görmek istemiyorsanız ama lütfen o yapmaz, bu yapmaz, bu kaç yıllık arkadaşım demeyin. Kendi yolunuzu kendiniz çizin. Kendinizden başkasına da güvenmeyin. Gelelim bir sonraki kartımıza. İmparatoriçe kartımız. Arkadaşlar bolluk, bereket, doğurganlık ve üretkenliğin kartıdır. Her an bir bebek haberi alabilirsiniz. Bunu söylüyor kartımız bize. Hayatınıza çok ama çok güçlü bir enerji ortaya çıkacak. Bu enerji sayesinde hayatınızda inanılmaz derecede canlanmalar olacak. Bu yüzden rutin düzeninizden kurtulup etrafınızdaki değişen şartlara ayak uydurmanız gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Hem aşk hayatımızda hem iş hayatımızda ki özellikle iş hayatınızda yeni bir pozisyon ya da yeni bir işe başlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu yüzden uzun bir yol olacak. Kendinizi yeniden keşfedeceğiniz bir yol olacak. Hiç merak etmeyin. Sonunda kazanan siz olacaksınız. Zaten İmparatoriçe kartı aşk kartıdır. Şöyle söyleyeyim, kaderi ve aşkı da temsil ettiği için aşk hayatınızda da iş hayatınızda da zirvede olacaksınız. Bolluk, bol bereket, evlilik, mutlu bir yuva, doğurganlık, maddi gelirlerinizin artması, borçlarınızı ödemeniz, geçmişte yaptığınız ne kadar aksilikler varsa bugün hepsini düzelteceksiniz. Çünkü İmparatoriçe kartı her geçen gününüzün bir önceki günden daha güzel olacağını, daha bereketli, daha mutlu olacağını da söylüyor bize arkadaşlar. Gerçekten çok sevindim sizin için. Yapmanız gereken tek şey bu zoraki attığınız adımın sizin için çok iyi olması ve geçmişte yaptığınız hataları tekrar yapmamak. Bu ikisini unutmayın. Gerisine karışmayın. Tabii kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Kılıç dörtlüsü. Arkadaşlar şu anki durumunuzda bazı problemleriniz var. Hayatınızı biraz beklemeye almışsınız. Bu sizin için geçici bir dönem. Biraz dinlenmeye ihtiyacınız var. Biraz dinlenebilirsiniz. Çünkü önünüzde çok güzel canlanmalar olacak. Hareketlilik olacak. Yeni bir yol, yeni bir iş, yeni bir aşk olacak. Bu yüzden hem ruhen hem fiziken dinlenmemiz gerektiğini söylüyor Kılıç dörtlüsü bize. Aksi takdirde daha büyük sorunlar yaşayabiliriz. Sorunlarımızla başa çıkarsak. Bu yüzden hayatımızı biraz hani böyle kısa bir süre off yapıp biraz beklemeye alalım lütfen. Bu süre zarfında da sorunlarımızı nasıl çözeceğiz? Farklı bakış açılarıyla yaklaşarak, yani durup, düşünüp, hareket ederek her şeyin üstesinden daha hızlı bir şekilde geleceksiniz, merak etmeyin.
Evet Yay burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki bu benim için çok önemli. Aynı zamanda Instagram hesabından da bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını size verebilirim arkadaşlar. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini göreceksiniz zaten. Tarotçu geldi hanım diye. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.